Herkese merhaba. Arkadaşlar, dördüncü dersimizde print, type ve format fonksiyonlarının Python'da nasıl kullanıldığını ve ne işe yaradığını göreceğiz. Aynı zamanda örneklerle pekiştireceğiz. Umarım iyisinizdir diyerek dersimize başlıyorum. Yeni bir Jupyter Notebook oluşturalım ve ismini değiştiriyorum. Dersimiz dördüncü ders. Dersimizin adını yazalım. Print, type ve format fonksiyonlarını göreceğiz bu dersimizde. Evet arkadaşlar, print fonksiyonu ne işe yarar? Bildiğiniz üzere Python'da Jupyter Notebook veya farklı I D E ortamlarında yazdığımız karakterleri doğrudan çıktı olarak görebiliyorduk. Fakat print fonksiyonu, yani bunları bu şekilde bu tarz ortamlarda görebiliriz. Fakat e, bir kodlarımızı dosya ortamında yazdığımızda ekrana bastırmak istiyorsak sonuçlarımızı ya da tanımlamalarımızı, bunun için print fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Print fonksiyonumuzu kullanma ile ilgili örneklerimizi yapalım. Örneğin Jupyter ortamında bir önceki derslerimizde bir integer, bir float ya da bir string değişkeni girdiğimizde bu şekilde çıktılarını aldığımızı görmüştük. Aynı şekilde bunları print fonksiyonuyla çıktı olarak görelim. Print fonksiyonu, print fonksiyonu yazdıktan sonra diğer float örneğimizi yapalım ve bir de print fonksiyonumuzla bir string ekrana dökelim. Şimdi print fonksiyonu doğrudan içerisine yazdığımız sayı veri tipi ya da string karakterin yazım standartına uygun olarak yazdığımız gibi bir de tanıdığımız değiş, tanımladığımız değişkenlerle ilgili yaptığımız işlemlerin sonuçlarını da ekrana dökmeye yarar. Bununla ilgili örnek bakacak olursak, tabii öncesinde değişkenlerimizi tanımlayalım. Bir x değişkeni tanımlıyorum. Buna sayı olarak on diyorum. Bir y değişkeni tanımlıyorum. Buna da yirmi diyorum. Burada da x çarpı y'yi ekrana dökelim. iki yüz olarak sonucumuzu görüyoruz. Bir önceki dersimizde gördüğümüz tüm matematiksel işlemler için bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bunları siz eğer bu dersi dinliyor ve kodları deniyorsanız pekiştirmek adına denemenizi tavsiye ediyorum. Benim print fonksiyonu ile ilgili göstereceğim bir diğer durum ise print fonksiyonu içerisine birden fazla değer de yazdırıp ekrana dökebiliriz. Ee, bunu bu işlemi yaparken her tanımladığımız değişken için ya da her tanımladığımız değer için araya virgül işareti koyuyoruz. Örneğin bir integer değer e, ekrana dökmek isteyelim. Bir ondalık değer ekrana dökmek isteyelim. Bir de bir string değer ekrana dökmek isteyelim. Bu şekilde ekran çıktığımızı görüyoruz. Burada virgül karakterini kullandığımız zaman her e, diğer değerle bir önceki değer arasında bir karakterlik boşluk bırakarak ekrana döküyor. Bir de string, e, bir de print fonksiyonu içerisinde string karakterlerine özel farklı tanımlamalar ve karakterler var. Yani bu e, az önceki kullanmış olduğumuz virgül karakteriyle bir boşluk bırakma işlemini bazı özel karakterlerle de yapabiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili olarak en temel karakter, en temel özel karakterlerimizi birlikte görelim. Bunları öncesinde not alalım. Bir ters slash n. Diğeri de ters slash t. Şimdi bunları bütün programlama dillerinden hatırlarsınız arkadaşlar. Ters slash n bir satır aşağı in. Ters slash t de bir tab boşluk bırak görevi görmek. Şimdi bir örnek yapalım bununla ilgili olarak. Satırdan aşağı inelim. Örnek olarak print. Şimdi içerisine bir string tanımlayalım. Buna bir önceki örneklerimizde de kullandığımız gibi merhaba ters slash n dünya diyorum. Şimdi burada gördüğümüz merhaba dünya ile aradaki ters slash n merhabadan sonra dünyayı bir satır alta indirmeye yarıyor. Bunu da bu şekilde görüyoruz. Eğer biz bunu yukarıda gördüğümüz gibi print içerisinde string olarak merhaba virgül string olarak dünya olarak görseydik bunlar arasında bir karakter boşluk olacaktı. Diğer özel karakterimize bakalım. Print diyorum. Merhaba ters slash t dünya. Bunu gördüğümüzde, pardon arkadaşlar, string tanımlamasını yanlış yazdık. Merhaba ters slash t dünya dediğimizde merhabayla dünya arasında bir tab boşluk yani bıraktığını gözlemledik arkadaşlar. Şimdi type fonksiyonumuz var. Type fonksiyonumuz print fonksiyonu içerisinde e, kullanılarak nasıl e, bir sonuç bize döndürüyor? Örneğin e, print fonksiyonu yazıyorum. İçerisinde Type fonksiyonu diyorum ve bir float türünde bir sayı yazalım. Bir ondalık sayı yazalım. beş nokta beş diyorum. Bu bize bu değerin float türünde olduğunu, yani tipinin ne olduğunu bize belirtiyor. Type fonksiyonunun görevi bu. Şimdi şöyle yapalım. Bir x değeri tanımlayalım. Bir x değerinin değerine beş diyelim. Integer bir veri diyelim. Print diyerek type fonksiyonuyla biz bu x'in veri türünün ne olduğunu görebiliyoruz. Yani son olarak bir de yazı diyelim ve buna bir string tanımlayalım. Ve bunun da aynı şekilde print ile type fonksiyonu içerisinde yazının türünün string, yani S T R olarak olduğunu gözlemleyelim. Aynı şekilde siz örnekleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi print fonksiyonu içerisinde fazlaca kullanılan bir parametre var. Bu parametre bazı e, yazımlarda oldukça kolaylık sağlıyor. Sep parametresi. Buraya sep parametresi olarak belirtiyorum. Bu sep parametresi değerler arasına nasıl, ne karakterin koyulmasını istediğimizi belirterek bu print fonksiyonunun içerisindeki string'in yazım şeklini değiştirebiliyoruz. Bir örnekle bunu hemen pekiştirelim. Ben print diyorum ve e, ya da bir sayı sadece string olarak değil, integer olarak tanımladığımız birden fazla parametrenin de arasında e, ya da birbirlerinden arası, birbiri arasına hangi karakterin gelmesini istediğimizi de değiştirebiliyoruz. Mesela birden fazla integer değeri tanımlayalım. Yukarıda örneğini yaptığımız gibi. beş diyorum, on diyorum, on beş diyorum, yirmi diyorum. Normalde biz bunu ekrana döktüğümüzde virgül e, karakterini kullandığımızdan dolayı birer boşluk olarak bize ekrana dökecektir. Peki biz bunu, biz bu print işlemini aynen alıp sonra virgül koyup sep diyerekten burada nokta deseydik ya da tire deseydik, bunu bu sefer her e, yeni değişken arasına tire işaretini koy demek anlamına geliyor ve bu şekilde yazmamızı sağlıyor. Ee, bununla ilgili de örnekleri e, çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bu sep içerisine istediğimiz şeyleri yazabiliriz. Örneğin bir örnek daha yapalım. Sep diyelim. Bu sefer de nokta diyorum. Bu sefer de girmiş olduğumuz beş, on, on beş integer değişkenlerinin arasına nokta işaretini koyuyor.
Ya da şöyle bir örnek yapabiliriz. Print diyorum. Bunun içerisine birden fazla string tanımlıyorum. Merhaba, boşluk, dünya, virgül, sep, ters slash t diyorum. Ve bu sefer e, merhaba ile dünya arasına ters slash t özel karakterinin işlevini uygulayarak bir tab boşluk bırakıyor. Bunu çoğaltabiliriz ve son olarak arkadaşlar e, yıldız var. Print içerisine, print fonksiyonu içerisine bir yıldız ile başlayarak bir e, string karakter tanımlarsak bu da aynı şekilde string'i parçalıyor. Örneğin print içerisine yıldız diyerekten merhaba yazıyorum. Burada da gördüğünüz gibi merhaba kelimesinin harflerinin arasına birer boşluk koyacak şekilde parçalıyor. Şimdi e, format fonksiyonumuz demiştik. Print fonksiyonumuz ve type, type fonksiyonumuzu gördük. Format fonksiyonumuzu nasıl kullanıyoruz? Bunu e, görelim arkadaşlar. Şimdi format fonksiyonumuz şu şekilde örnek verebiliriz. Print fonksiyonumuz içerisinde şimdi üç adet süslü parantez yerleştirelim. üç adet süslü parantezimiz var. Şu birinci süslü parantezimiz. Bu ikinci süslü parantezimiz. Bu da üçüncü süslü parantezimiz. Şimdi biz bu üç adet süslü parantezimizi koyduktan sonra ben nokta diyorum. Şimdi şu üç adet süslü parantezimizin başına tabii ki tırnak işaretimizi koymayı unuttuk. Nokta diyorum. Format fonksiyonumu yazıyorum ve format fonksiyonumun arasına e, değerlerimi yerleştiriyorum. Mesela yani bu şimdi birazdan ben yazdıktan sonra anlatacağım. iki virgül beş virgül on diyeyim. Şimdi e, burada şuraya da ben indeksler, indekslerini yazayım. bir diyorum. Şuraya sıfır diyorum. Şuraya da iki diyorum. Şimdi ben bu şekilde yazdığımda önce sonucu görelim. Sonuçta yazalım. Şimdi format fonksiyonumuzun birden fazla kullanımı var. İlk olarak format fonksiyonumuzu şu şekilde kullanabiliriz. Şimdi format fonksiyonumuzda şunu diyoruz. Format fonksiyonumuz içerisinde sıfır, bir önceki dersimizde indekslemede gördüğümüz için ilk değerimiz sıfırıncı indeks olarak adlandırılıyor. sıfır, bir, ikinci indeksimiz var ve üç adet süslü parantezimiz var. Aslında format fonksiyonumuz bu süslü parantezlerimizin içerisine Yerleştir anlamına geliyor. Şimdi biz burada beşi gördük. beş bizim birinci indeksimiz. Biz birinci indeksimizi, yani format fonksiyonu içerisindeki birinci indeksi, e, ikinci sırada sıfırıncı indeksi, üçüncü sırada da ikinci indeksi yaz şeklinde demiş olduk. E, bununla ilgili olarak yani biz e, örnekleri geliştirirsek, yani e, istersek bu format fonksiyonu içerisine verdiğimiz değerleri e, süslü parantezler içerisinde hangisine e, değer olduğunu ya da süslü parantez içerisindeki duruma göre nasıl formatlanacağını da görebiliriz. Bir de şu şekilde bir örnek yapalım. Şimdi print fonksiyonu içerisine yine aynı şekilde biz süslü parantezlerimi yerleştireyim. bir, iki, üç. Şimdi süslü parantezlerimi print fonksiyonu içerisine yerleştirdim. Sonra format fonksiyonumuzu tanımlayalım. Bu format fonksiyonumuz içerisine de ondalık sayılar yazalım. Mesela bir e, nokta on dokuz şöyle bir şey yazayım. Buraya beş nokta dört kırk iki falan yazalım. Buraya sekiz nokta altı yüz yirmi yedi diyeyim. Şimdi format fonksiyonum içerisinde şu şekilde bir tanımlama yaparsam, iki nokta üst üste nokta iki float dersem, bunun içerisine iki nokta üst üste nokta iki float dersem, bunun içerisine iki nokta üst üste nokta üç float dersem. Şimdi sonucu hep birlikte görelim. Şimdi format fonksiyonumuz bize şunu yapıyor. Şimdi burada ikinci, e, ikinci ondalık kısımdan, yani burada ondalık kısmı yüz doksan dokuz olarak verdik yüzlük tam. Şimdi burada diyor ki ikinci ondalık kısma kadar al. Bu da dokuz olduğu için yuvarlama yapıyor ve bir nokta yirmi olarak yazıyor. Bir de şuna bakalım. üç F olarak belirttik bunu da. Bu da üçüncü ondalık kısımdan al ve bu da buradaki yedi olduğu için bunu e, yuvarlıyor. sekiz nokta bu üçüncü olduğu için dördüncü indeksi olmadığından burada da normal aynı değerimizi ekrana yazdırıyor. Eğer burada bir de altı deseydik bu sefer bu altıyı yuvarlayıp bu kısmı bize verdiğini aşağıdaki gibi görmüş olduk. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu formatlama işlemi ile ilgili oldukça fazla işlem, oldukça fazla örnek var. Ben bunlarla ilgili olarak e, hepsini şu an burada yaparsam ders çok uzayacak ve ben genel olarak format fonksiyonunun ne işlemde kullanıldığını, ne görevler gösterdiğini sizlere paylaşmak istedim. Bunu siz de gözlemlemek isterseniz pyformat nokta info'dan görebilirsiniz. Burada nokta info içerisinde bununla ilgili olarak bütün örnekler ve kullanımları var. Buradan da bakarak örneklerinizi geliştirebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.